Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu tarlayı biliyorsunuz, daha doğrusu bahçeyi. Reygrass ekili bahçe. Diğer videolarımda dediğim gibi zepse ekilecek, sürülecek diyordum. Evet, bugün sürülüyor. Gel, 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 gel. Tamam, indir. İlk önce pullukla sürdük. Şimdi çapa çekiyoruz. Çapadan sonra da Kaan 26 süreceğim. Daha doğrusu ilk önce Kaan'la sürdüm ama geçmediğinden ilk önce çapayla kesseye kırıp sonra el çapasıyla süreceğim. Pullukla sürürken çekemedim çünkü çapayı falan ayarlıyordum. Yeni aklıma geldi video. Çapa pek fazla kırmıyor kesti ama yine bayağı indirtti. Önceki şey halini çekseydim daha iyi anlardınız. Gel, tamam, indir. Ağaçlara zarar vermesin diye operatörümüze yardımcı oluyoruz. Traktör Hattat 285S, dediğim gibi önceden reygrass ekiliydi. Reygrass ekmemin amacı zepse ekilene kadar boş durmasın arsa diye. Ama keşke dursaymış. Yani kararsız kaldım çünkü çok fazla kestek çıktı. Bizimkilerle, ev hanımlarıyla kavgalıyız. Milletin bahçesi yumuşacık, bizimki kestekli diye. O yüzden ekse miydim, ekmesem miydim, pişman mıyım? Tam bilmiyorum ama şimdi birazdan Kaan'la süreceğim el çapasıyla. Ondan sonra bakacağız. Ama yani 3 aydır inekleri yayıyorum. Her bıraktığımda inek başı 5'er kilo süt fazla aldığıma göre. Yani karlı bir iş, hem de ineklerin ayağı toprağa değiyor. İyi oluyor ama işte ev halkı sıkıntılı. Sıkıntı yaratıyor dediğim gibi. Evet, şuradan ağaçları çarpmasın diye yardımcı oluyoruz. Gel. Tamam, indir. Tamam, fazla gelme, orada sarımsak varmış. Neyse, devam et. Evet. Şu arkadaki merdane kestekleri kırıyor arkadaşlar. Evet, tamam, kesteği kırdı. Yani biraz kestek kırsa yeter. Önceki hali çok fazla kestekliydi. Çapayla zorlanıyordum. O hem arsayı düzeltti. Çünkü pullukla sürdüğümüzde biraz engebeli oldu. Bunun ne gibi zararı var? Zepseyi sularken su yürümüyor. Bu sebepten dolayı çapa biraz daha iyi yaptı.
Hem de dediğim gibi düzeltiyor. Arsa dümdüz oldu gördüğünüz gibi. Su daha rahat gidecek. Öyle gel bir daha çek. Bura bayağı kestekli. Reygrass'ın olduğu yerler bayağı kestekli oluyor. Bunun sebebi de kökü çok fazla tutuyor. Şöyle göstereyim. Çok köklü bir bitki. O da kestek yapıyor. Gel az daha. Tamam indir. Ağaçlara zarar vermeyelim. Şöyle geniş açı alırsam daha iyi olur. Yani kesse fazla kırmıyor. Alabora daha iyi olur da. Alaboramız yok. Bundan idare ediyoruz. Dediğim gibi. Ha, kestekleri kırıyor. Hem de çapanın işini kolaylaştırıyor. Çünkü el çapası bayağı zor. Adamın kolunu, kanadını, her tarafını ağrıtıyor. Bir hafta kendinize gelmiyorsunuz. Yani toprak sertse, yumuşak toprakta sıkıntı yapmıyor ama sert toprakta bayağı zor yapıyor. Bunu da alalı 5 sene oldu. Gayet memnunuz. Biraz sıkıntıları var bunun ama iyi yani. Kaan'ın zaten en iyi ürettiği çapa makinesi 26S. Yani ki Kaan alacakları tavsiye 26S'ten başkasını almasınlar. Hızarını falan hiç almasınlar. Tavsiye etmiyorum. Çünkü hızar aldım. Bir sene kullanmadım. Hemen bozuldu ama çapasını 5 senedir sorunsuz kullanıyorum. Tamam Yakup devam et. Tamam fazla gelme, ağaca çarpacağım. Çapayla hallederim ben oraları. Dediğim gibi traktör 285S Hattat, normalde MF'ciyiz ama zamanında ucuzdu bu. Ucuz denk gelince almıştık öyle. Bayağıdır da kullanıyoruz. Yani hiçbir masraf açmıyor bize. Memnunuz traktörde. 300-400 dönüm tarlamız var. Bize yetiyor. Yani büyük çiftçi değiliz. O yüzden 300-400 dönümlük tarlalara fevkalade iyi. Buna dörtlü pulluk koşuyoruz. Dörtlü pulluk normalde beşli de çekiyor ama bizim tarlalarımızın bazıları dağda tepede. Dağda tepede biraz sorun yaşıyoruz beşli pullukla. O yüzden dörtlü pulluk kullanıyoruz. Çapamız Çelik Tarım'ın çapası. Çelik Tarım diye yazıyor markası. Tam ben de traktör şeylerine hakim değilim ama yani üstünde yazan şey yapıyorum. Çapadan da memnunuz. Arkasında merdanesi var. İyi yani. Traktörü de çekeyim. Yani kestiğe vuruyor. Hem de alttaki kestekleri de şey yapıyor. Pulluk biraz derin sürdü. O sebepten dolayı alttaki kesteklere çapa bir şey yapamıyor. Ve dediğim gibi burayı da düzeltti. Düzeltmesinin tek yani şeyin amacı su yürümesinde kolaylık sağlıyor. Pulluk biraz engebeli yapıyor. Çapa fazla düzeltmiyor. Çapa küçük olduğundan. O yüzden Çapa iyi oldu yani taktığımız. Normalde takmayacaktık. Bundan sürecektim ama biraz zorlandığımda şey yaptım. Bakın buraya bundan sonra biraz daha fark ediyor şu tarafa da göre. Burası biraz daha kestekli. Burası şey. Zaten sonuna geldik. Bu ikinci çapamız. Bir çapa çekti, bir daha çapa çekti. Dediğim gibi maksat el çapasına şey yapmak. Tamam indir. Evet, şöyle geniş açı hemen. Böyle geniş açıda iyi oluyor da videonun kalitesi düştüğünden normal açıda çekiyorum. Evet. Evet, şimdi tavuklarımız da çıkan solucanları yiyor. Onları da çekeyim. Rırlar normalde vardı. Rırlar pek hoşuma gitmedi yayılışı. Bu sefer de Sussex'lere kıyak geçeyim dedim. Normalde rırım yani Rhode Island Red kırmızı tavukların sayısı daha fazla bende ama yani bir girip bir çıkıyorlar, hoşuma gitmediler. Bunlar da telin arkasından bakıp duruyorlardı. Onları çıkarttım, bunları kapadım. Bunlar hep öyle 7/24 gübrenin içindeler. Normalde gübreyi buraya dökmüyoruz ama kışın biraz çamur fazla olunca gübre yerine döktüğümüz, yani gübre çukurun oraya biraz uzak geldiğinde bahçeye döktük. Normalde buraya dökmemizin sebebi komşular biraz rahatsız oluyor. O yüzden evlerden uzak yere döküyoruz. Ama dediğim gibi kışın çamur olduğundan etraf el arabasını yürütmekte zorlandık. O sebepten ötürü buraya dökmüştük. Bunlar da şimdi gübrenin içinde bayağı bir kurt varmış. Kurt yiyorlar. Evet. Dedemle anlaşamıyor kardeşim. Dedem dipten gel diyor. Dedem biraz aksidir benim. Bizim kardeşimiz de ağaçlara zarar vermemek için uzaktan gidiyor ama. Şimdi bir bakın. Şimdi şurayı sürecek. Şurada bekleyelim. Azarı biz de işitmeyelim. Dedem biraz dediğim gibi aksidir. Aa. O yüzden uzakta durmakta fayda var. Şöyle tavukları çekeyim, zaten traktör birazdan buraya gelecek. İnşallah sesim iyi geliyordur. Çünkü dışarı biraz rüzgarlı. Evet, şuraya şöyle oturayım. Öyle çekeyim.
Evet, telefonum şarjı da az. Kapanabilir. Video bitene kadar inşallah dayanır. Daha doğrusu buraya bitene kadar. Hep her video çektiğimde neredeyse şarjım azalıyor. Yani şu tavukları ben bir kovalayayım. Gel sen gel, onlar kaçar gel. Gel az daha gel. Şu gübreyi de dağıtsın. Tamam indir. Devam et. Şöyle yakın çekeyim size. Yani gübreyi homojen şekilde dağılıyor. Ha, şurada gübre şuradaydı. Ta nereye getirdi gübreyi. Burada fazla kestek yoktu da işte motor çiğnediğinden buraya da çekiyoruz. Tavuklardan nasibini alıyor. Böyle solucanlar çıkıyor. Çapa iyi oldu gerçekten. Normalde çekmeyecektik de. Alabora lazımdı. Alabora burada yok olmadığından çapayla idare ettik şimdilik. Evet. Şimdi bir daha gelirken bir daha çekelim. Videolar pek iyi çekemiyorum da yavaş yavaş inşallah öğreneceğiz. Şimdiden herkesten özür dilerim. Millete bakıyorum gayet iyi çekiyor. Ben çektiklerim benim yani konular iyi ama videoyu iyi çekemiyorum. Yani kameramanlığım kötü. Şimdi bir daha gelsin videoyu da kapatayım. Dediğim gibi el çapasıyla süreceğim. Zepse falan ekildiği zaman da sizlere çeker yine paylaşırım. Aramızda zepseci falan varsa. Dediğim gibi burayı kendimiz için ekiyoruz. İki evimiz var. Dedem gibi biz evin ihtiyacını karşılasın diye yapıyoruz. Evet, şuna bir daha yardımcı olayım. Gel. Gel gel, onlar kaçar gel. Kaçacağı da hiç yok tavuk. Tamam indir. Evet, dediğim gibi traktör 285S Hattat. Şöyle geniş açıda çekeyim. Evet, videoyu birazdan kapatacağım. Dediğim gibi el çapasıyla süreceğim burayı. Ben gübreyi ta nereye götürdüm. Gübreyi dağıtmakta da iyi çapa. Zaten tarlaya döktüğümüz gübreleri de çapayla dağıtıyoruz. Gayet iyi dağıtıyor. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Birazdan bahçe süreceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.